Yeni bir Atatürk de gelmeyecek. Onu da hep söylüyoruz. Hiçbir zaman bir Atatürk gelmeyecek. Bir daha olmayacak. Dünyaya gelmeyecek. Bırak Türkiye'yi. Dünyaya gelmeyecek öyle bir insan. Öyle bir daha. Türk milletinin kurtarıcı kotasının da 19 Mayıs 1919 itibariyle dolduğunu defalarca en az 5 yıldır söyleyen benim. Demiştim ki evet belki bir Atatürk'ümüz olmayacak ama rehber yine Atatürk olacak. Atatürk'ün Amasya Tamimi olacak. Ne diyordu rehber Atatürk Amasya Tamimi'nde? Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracak. Evet belki bir Atatürk olmayacak ama o milletin azim ve kararlılığını örgütleyecek, her biri alanında uzman, liyakatli, yıpranmamış insanları bulup bir araya getirip örgütleyip bir öncü kadro, bir öncü siyasal hareket yaratacağız. O kadar zor. Bu Atatürk bize bunu emrediyor zaten. Gençliğe hitabeyi falan geçtim. Bursa Nutku'nu alacaksın eline artık bu saatten sonra. Ne gerekiyorsa onu yapacağız. Boşuna mı gençliğe emanet ediyor? Gençliğe hitap Atatürk boşuna mı gençliğe bırakıyor? Geleceği, gelecek görüyor olabilecek şey, olabilecekleri. Bursa Nutku'nu boşuna mı, o Bursa'daki konuşmayı boşuna mı yapıyor Bursa Nutku? Olabilecek tehlikeyi sezinliyor ileride. Ve bu cumhuriyet felsefesiyle yetişmiş genç kuşaklara, gelecek kuşaklara emanet ediyor. Kendi kuşağına değil, Cumhuriyeti beraber kurduğu arkadaşlarının kuşağına değil, gençlere emanet ediyor. Dolayısıyla bir Atatürk olmayacağı kesin ama Atatürk'ün felsefesini benimsemiş. Zaten Atatürk ne diyor? Beni görmek illa fiziki olarak beni görmek değildir. Fiziki fikirlerimi anlamak. Atatürk'ün fikirlerini benimsemiş. Cumhuriyet felsefesini benimsemiş. Bir öncü kadroyu liyakatli, alanında uzman bir kadroyu bir araya getirip öncü bir kadroyu insanların önüne koyabilmek.